Şimdi dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve sonrası diyeceğim. Ee, pek çok kişi hemen evet E Y T konuşmaya başladık e, Sözcü T V'de diye hemen e, izlemeye başlayacaklar. Çünkü emeklilikte yaşa takılanlar için yasal düzenleme yapıldığında ve sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi dendiğinde hatırlayın yüz binlerce kişi büyük hayal kırıklığı yaşadı. Sadece bir günle emekliliği kaçırdılar çünkü. Ee, ve dokuz Eylül'de sigortalı olup hali hazırda yirmi dört yıldır çalışanlar suçumuz ne diye sordu. Ve anlaşılan o ki Demokrat Parti'de bu e, soruyu duydu e, ve bu isyana kulak verdi ve bu mağduriyet giderilsin diye de bir kanun teklifi hazırladı. Cemal Enginyurt'la konuşacağız e, bu teklifi. E, Cemal Bey merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Nasıl bir çözüm getiriyorsunuz bu teklifle? Nasıl bir öneriniz var?
Tabii sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz yılında çıkan bir E Y T, dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasa. Bu yasa Türkiye'de milyonlarca insanın geçmişe yönelik olarak işlemesiyle birlikte bir hak gaspını doğurdu. Türkiye maalesef o günden sonra yirmi yıl aşkın boyunca insanların gözyaşını, feryadını duymamazlıktan geldi. Şu an iktidarın başındaki şahıs Recep Tayyip Erdoğan, siyasi hayatıma mal olsa da dedi, E Y T yasasını çıkarmayacağım. Bunlar beleşten geçinmek istiyor. Çift maaş almak istiyor. Bunlar kırk yaşında emekli olmak istiyor diyerek insanların onuruyla, haysiyetiyle oynadı. Nihayetinde bir yasa çıktı ama çıkan yasayla yeni hayal kırıklıkları, yeni umutsuzluklar, yeni perişanlıklar ortaya çıktı Senem Hanım. dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz yılında S G K'ya girenler, yani bir gün sonra, sekiz Eylül'de işe de başlamış olabilirdi ama dokuz Eylül'de başlatıldı. Bu insanlara da denildi ki siz iki bin kırk bir yılında emekli olacaksınız. Yani on yedi yıl sonra. Düşünebiliyor musunuz? elli yaşına gelmiş, elli iki yaşına gelmiş, kırk sekiz yaşına gelmiş bu insanlar maalesef sigorta günleri bir gün sonrasından başlamadı diye, başladı diye bu insanlar on yedi yıl, yirmi yıl, yirmi beş yılı beklemek durumunda bırakılmış. Burada iktidar söz veriyor ama sözünü tutmuyor. Şimdi iki binler kademe diye talepte bulunanlar var. EMADDER diye talepte bulunanlar var. iki binler sorunu çözülsün isteyenler var. Ama sorun ayrı ayrı çözülecek bir sorun değil. Topyekün çözülmesi gereken bir sorun, sorun Senem Hanım. Yani e, burada ayrım yapılmamalı. İnsanların e, Yaşlarına bakılmaksızın, insanların e, hizmet sürelerine bakılarak emekli edilmeleri gerekirken maalesef ayrımcılık üstüne ayrımcılık da var. İşte bunun üzerine Demokrat Parti İzmir Milletvekili Salih Uzun, Demokrat Parti İzmir Milletvekili Haydar Altuntaş'la birlikte bir kanun teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduk.
Evet. Nasıl bir çözüm var orada?
Şimdi bekliyoruz. Bizim çözümümüz e, kırk altı ve elli iki yaşı olmak kaydıyla ve insanların yaş sınırına tabi olmaksızın, herhangi bir muamele ayrıcalık yapılmaksızın orada emekli olabilecek insanların, yani şöyle söyleyeyim, kanun teklifi de hemen önümde zaten, e, dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasayla ellerinden alınan emeklilik haklarının aynen yasa öncesinde kendilerine verilen yirmi beş yıl prim ödeme şartıyla, prim ödeme şartıyla nasıl emeklilik hakları var idiyse yasa öncesinde, bu yasa sonrasında da aynı hakların bu insanlara verilmesini talep ediyoruz. Ve böyle üç milyonun üzerinde de büyük bir mağdur kitlesi var. Onların da sorunun çözülmesini istiyoruz. Hatta bu torba yasaya koyulmasını istiyoruz. Ama A K P oyalıyor. A K P bir e, algı yaratmaya çalışıyor. Özellikle sosyal medyada böyle A K P'li tipler yasaya girdi, girecek, geldi, gelecek diye bir algı yaratıyorlar. Ama herhangi bir yasada yok bu. Sadece bu değil. Mesela bağ kurulları var.